En kısa derslerimizden biri bu olacak arkadaşlar. Burada genel aydınlatmayı öğreneceğiz. Bir resimde genel olarak bir aydınlanma sağlamak istiyorsanız Ctrl Shift Alt E deyip şurada genel toplamını buraya getirin ya da ana resminiz vardır belki de. Ondan sonra Adjustment ayarlarından gelin ve arkadaşlar Curves'ı seçin şuradan. Seçtikten sonra burada tıklayın, üstüne bir nokta geliyor. Bunu daha önce yapmıştık zaten. Şuradan da birazcık daha ihtiyacı olduğunu düşünerek çok az bir aydınlık daha vereceğiz arkadaşlar. Siz de bu şekilde isterseniz resimlerinizde aydınlık sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi etkisi burada belli oluyor, hemen kendini hemen gösteriyor. Çok aydınlıksa az bir şey daha kısabilirsiniz. Evet, buna da grup yapıp genel bir aydınlatma yazalım.